Merhaba arkadaşlar, bugün size e, ücretsiz resim, video ve e, müzik sunan bir siteden bahsedeceğim. Sitemizin ismi pixabay. Türkçe dil dilini destekleyen bir site. E, <clears throat> üye olmazsanız eğer e, aradığınız resimle ilgili üst tarafta öncelikle e, sponsorlu e, linkleri gösteriyor ama kendi sitesinde ücretsiz olarak herhangi bir yerde e, ticari ya da ticari olmayan amaçla kullanabileceğiniz birçok resim sunuyor. Örneğin bir tane resim aratalım. Araba konusuyla alakalı. Ücretli, üstte gördüğünüz gibi ücretli olan resimleri sunuyor. Altta ise Pixabay'da yer alan ve her, herhangi bir yerde kullanabileceğiniz e, resimleri telif hakkı olmadan kullanabileceğiniz, özellikle telif hakkının üzerinde duruyorum. Telif hakkı olmadan kullanabileceğiniz resimleri sunuyor size. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar daha çok fotoğraf. Ama site size e, res, e, fotoğrafların yanında ne sunuyor? Vektörler sunuyor, illüstrasyonlar sunuyor, videolar sunuyor. Mesela vektörlere tıkladığımızda araba vektörleri geliyor. Ee, ondan sonra illüstrasyonlarda gene benzer şekilde e, vektörlerin benzer şekilde resimler geliyor. Videolara tıklayalım mesela arabayla ilgili. E, arabayla ilgili üstte gene sponsorlu linkler, altta e, ücretsiz videolar geliyor. Bunların her birini istediğiniz yerde telif hakkı olmadan kullanabiliyorsunuz. Ticari kullanım için bile ücretsiz bunlar. Herhangi bir e, şeye takılmadan, yasal takibe takılmadan ücretsiz bir şekilde buraya binlerce kullanıcı bu resimleri, videoları yüklüyorlar e, ve sizin hizmetinize sunuyorlar. Bizim hizmetimize sunuyorlar. E, istediğiniz yerde, istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. E, güzel bir şey. Tabii benim en çok hoşuma gidenlerden bir tanesi de müzik bölümü oldu burada. Müzik bölümüne tıkladığınızda burada e, size değişik alternatifler sunan müzikler var. E, bu müzikleri de istediğiniz yerde yine e, istediğiniz videonuzun arka planında telif hakkı olmadan kullanabiliyorsunuz. Bir tanesini çalalım mesela.
Biliyorsunuz ister YouTube olsun isterse başka bir yer olsun yüklediğiniz videoların birçoğunda e, telif hakkına takılma imkanınız oluyor. Ama buradaki videoların e, hiçbiri e, telif hakkı istemediği için istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Site bu şekilde. Umarım hepinize faydalı olur. Ee, e, tabii bir de e, mesela arabayı biraz önce aratmıştık. Tekrar aratalım. Şimdi buradaki sponsorlu e, görüntüleri görmemek için önce giriş yapmak gerekiyor. Giriş yaptıktan sonra eğer e, siz sisteme on veya daha fazla e, resim yüklerseniz veya e, vektör, illüstrasyon yüklerseniz site sizden o reklamların her birini kaldırıyor. İstediğiniz süre boyunca sınırsız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Artık şeyi de takılmamış oluyorsunuz. Yani sponsorlu linkleri de takılmamış oluyorsunuz. Bu şekilde istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Hem katılımı arttırmak maksatlı hem de belli standarttaki resimleri istediğiniz bir şekilde görebilmek maksatlı güzel bir site. Hepinize tavsiye ediyorum. İyi günler diliyorum.